Kadın futbolunun daha görünür olması, özellikle 25 Kasım haftasında buna dikkat çekebilmek ve farkındalığı artırabilmek için düzenlediğimiz bir turnuva. Bu sene farklı takımlardan genç kızların katıldığı bir formata geçiş yaptık. Onların da daha küçük yaştan bu farkındalığı edinmelerini aslında amaçlıyoruz. O yüzden anlamlı bir hafta.
Ülkemizde yaşanan kadın cinayetleri, kadına şiddetler, bunlara farkındalık göstermek istedik aslında. Ve biz bunu ülkemizde yine erkekler üzerinden yapılmış olan, erkeklere addedilmiş olan bir spor üzerinden yapmayı tercih ettik.
Hem kadın futbolunun teşviği hem de kadına şiddetin önlenmesi konusunda çok büyük eksiklerimiz var. Dilerim ki mesajlarımız gerekli yerlere ulaşır.
Bu herhangi bir kız çocuğu veya erkek çocuğu fark etmiyor. Yani çocuğun hakkı olan bir şeydir. Hani bu futbol oynamak, basketbol oynamak, voleybol oynamak her neyse bu genel olarak bir haktır. Hani bunun kızı erkeği yoktur diye düşünüyorum. Bu konuda da yani ona göre bir toplumu bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Takım olarak da böyleyiz.
Biz aslında Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi olarak organizasyonu yapıyoruz. Kadıköy Belediyesi de bizim zaten kampüsümüzün de içinde olduğu yerel yönetim ve onlardan da saha anlamında destek alıyoruz, organizasyon anlamında destek alıyoruz. O yüzden de kendilerine teşekkür ediyoruz.